Karşılaşma başlıyor. Her iki takıma başarılar diliyoruz değerli futbol severler. Son anda topu uzaklaştırdı. Tehlikeli geldi Mardinspor. Ceza alanı kalabalık, bir şut, kaleci Çınar. İyi çıkardı. Atak devam ediyor. Bir şut daha, savunma. Tehlikeli geldi Mardin 1969. Kaleci Çınar. Müthiş çıkardı. Az önceki pozisyon tekrar ekranlara geliyor değerli izleyenler. Bu pozisyonda Melih'in şutu Çınar iyi çıkarmış. Şık bir pas. Burak Efe şimdi topla buluştu. Burak Efe birebir de Burak Efe bekledi. Şimdi sağ kanada döndü. Ferhat Canlı. Ferhat ceza alanına doğru bir pas. O noktada savunma uzaklaştırıyor kalecisiyle Mardinspor. Topu kazandı Yeni Malatyaspor Ferhat'la. Şimdi atak başlangıcında Burak Efe'ye doğru bir pas. Burak Efe dokundu ama yeterli olmadı. Şimdi ters bir pas. Kaleciyle karşı karşıya. Enes. Kaleciyle karşı karşıya bir şut ve gol! Golü buluyor Yeni Malatyaspor 12. dakikada Miraç'la. Genç oyuncusu Miraç'la golü buluyor Yeni Malatyaspor. Miraç. Bu sezonki ilk golünü atıyor Miraç. Takım arkadaşlarıyla büyük sevinci var. Kenar yönetimi Miraç'ı tebrik ediyorlar değerli izleyenler. Yeni Malatyaspor bu sezon ilk defa bir karşılaşmada öne geçti değerli izleyenler. O da bu karşılaşmaya denk geldi. 4 haftadır mağlubiyet serisi vardı Yeni Malatyaspor'da. Miraç'ın golüyle bu sezon ilk defa bir karşılaşmada öne geçiyor Yeni Malatyaspor değerli futbol severler. Gol tekrar ekranlarınızda. Burada Miraç golü kaydeden isim oldu. Mehmet Taş'tan kullandı. Tekrar Mehmet. Ferhat oynadı. Ferhat direkt kaleyi denedi. Asfaltla top avuta çıkıyor Ferhat'ın şutunda değerli izleyenler. Orta şut karışımı. İlk pozisyonda öyle anladık ama top bir anda kaleye yöneldi ama Meşin yuvarlak filelerle buluşamadı bu pozisyonda değerli izleyenler. Çınar, kalecisi Çınar ceza alanı dışına kadar çıkmıştı. Göktürk şimdi tekrar dokundu. Enes Nas. Enes Nas pas hatası yaptı. Mardinspor tehlikeli geliyor. Bir şut ve gol! Beraberliği yakalıyor Mardinspor. Ahmet Ülük attı. Dakikalar 23'ü gösterirken Ahmet Ülük beraberliği sağlıyor değerli izleyenler. Tekrar izliyoruz. İşte burada ceza alanı dışından şık, temiz, klas bir vuruş. Skor 1-1.
Hemen kullandılar. Barış. Sağ kanattan geliyor Mardin 1969, tekrar Barış. Mehmet, Barış ceza alanı orta geldi. Bir kafa, ters bir kafa, korner. Orada Göktürk dokunmuştu ama Çınar bu pozisyon sonrası kendini yere bıraktı değerli izleyenler. Bünyamin topun başındaki isim. Mardin 1969'da bakalım nasıl bir tercihte bulunacak Bünyamin. Bünyamin direkt kaleye denedi. Çınar elinden kaçırdı. Top kornere çıkıyor. Direkt kaleyi denedi Bünyamin ama kaleci Çınar iki hamlede diyelim topu çıkarmayı başardı, korner. Ve ilk yarı sona eriyor değerli izleyenler. Yeni Malatyaspor 1, Mardin 1969 Spor 1. İlk yarıda o karambol sarı kartlar demiştim ya değerli izleyenler. Yeni Malatyaspor'dan Eray sarı kartı gören isim olmuş ve yine Mardin 1969'dan Mücahit sarı kartı gören oyuncu olmuş değerli izleyenler bu pozisyon sonrası. İkinci yarı başlıyor. Her iki takıma yeniden başarılar diliyoruz. Sol kanatta oyunu kurmaya çalışıyor Mardin oyuncular. Şimdi ileri doğru bir pas. Ahmet Ülük hareketli. Çınar çıktı. Kalesi boş. Aşırtma denedi. Son anda Göktürk'ün müdahalesi. Ahmet Ülük'ün önünde gene kaldı top. Ahmet Ülük. Özgür oynadı. Özgür. Ceza alanına girdi. Şutunu çekti. Savunma yine uzaklaştırıyor Yeni Malatyaspor savunması. Atak devam ediyor. Ceza alanı bir ortada. Mücahit dokundu. Son anda savunmada Eray'ın kafa vuruşu. Tehlikeyi önlüyor Eray. Ferhat. Pas denemesi yaptı ama başarılı olamadı. Bünyamin. Şimdi Mücahit topla buluştu ceza alanı içerisinde. Mücahit kaleyi denedi. Savunmanın müdahalesi. Atak devam ediyor. Bir şut. Kaleci son anda. Son müdahale kaleciden. Korner. Şimdi kullanın dedi. Korner atışı şimdi geldi. Karambol. Atak devam ediyor. Ahmet şut. Savunma uzaklaştırdı. Atak. Yine ceza alanı bir pas. Kaleci Çınar'da kaldı top. Bünyamin. Yine topun başında. Duran toplarda hep Bünyamin'i gördük. Şimdi kullanın dedi. Ceza alanı orta geldi. Savunma. Sol kanattan geliyor. Mardin 1969 ceza alanı orta, Göktürk uzaklaştırdı. Burak Efeyaz topu kontrol etti. Burak. Solundan açtı, sağından geçti rakibinin. Burak Efeyaz. İkinci rakibinde geçti. Orta alana doğru götürdü topu şimdi. Ferhat. Yerdeki Yeni Malatyasporlu devam dedi hakem. Mert'le geliyor Mardin 1969. Şimdi Mücahit'e doğru bir pas. Mücahit direkt kaleye dedi. Savunmada Emir karşıladı. Tekrar Mücahit önünde kaldı top. Mücahit sol kanatta Mert Miraç'ı gördü. Mert Miraç bıraktı. Barış.
Tekrar Mert Miraç. Mert Miraç ceza alanında. Mert. Mücahit'e doğru bir pas. Savunma son anda uzaklaştırıyor Yeni Malatyaspor savunması. Nafican. Ceza alanına bir orta. Bir şut. Kaleci Çınar. Bir şut. Gol! Gol, gol, gol. Kaptan attı. Yalçın attı. Skor 2-1'e geldi değerli izleyenler. Mardin ekibi zorladı zorladı Malatya deplasmanından bu golle galibiyeti çıkardı. Karşılaşma sona eriyor değerli izleyenler. Karşılaşmanın skoru Yeni Malatyaspor 1, Mardin 1969 Spor Kulübü 2.